Bir arkadaşım gelecekti. Ders çalışacağız.
Bana söylemişti, ben sana söylemeyi unuttum. Çok özür dilerim. Gerçekten çok çok özür dilerim.
Bu saatte ne arkadaşı? Birazdan yemeğe oturacağız. Aç kapıyı. Hoş geldin kızım.
Merhaba, Ekim ben. Aziz'in sınıftan arkadaşıyım. Ödevimiz vardı da beraber. Kusura bakma, yemek vakti geldim.
<laughs> Pek de kibar. Ha?
Ben bahçede bekleyebilirim.
Yo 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 yo. Bir servis daha açabilir misiniz? Misafirimiz var. Ben Aziz'in arkadaşlarını çok iyi tanırım.
Ben yeni geldim sınıfa. Burslu öğrencilerdenim.
Ha, aferin. Aferin, ben çalışkan öğrencileri severim. Hadi kızım gel yemeğe.
Gel Ekim.
Afiyet olsun. Aziz, acaba artık kalksak mı? Ödevi yapalım. Hem ben eve geç kalmayayım.
Hayır, hayır, hayır. Olur mu kızım? Daha tatlı yiyeceğiz. Suna'nın tatlısı meşhurdur. Değil mi Suna?
Teşekkür ederim ama tatlıyla pek aram yok zaten.
E peki sen bilirsin.
Başlayalım derse.
Tekrar afiyet olsun.
Bu taraftan.
Ne oluyor burada?
Yok bir şey baba.
Bırak palavrayı. Bu kızın bu evde ne işi var?
Evet. Konuş şimdi. Ne göstereceksin bana? Neymiş benim için bu kadar önemli olan? Seni dinliyorum, anlat.
Ben anlatmayacağım. Kendin göreceksin.
Benim de haberim yoktu. Aziz'le ders çalışmaya gelmiş işte.
Bugüne kadar Aziz'in kimine ders çalıştığı görülmüş. Sana soruyorum Kanat, cevap ver bana. Bu kız neden burada?
Ben de merak ediyorum. Yemeğim bitti. Kalkabilir miyim?
Ne bu şimdi?
Al. Şu hesaba gir. Mesajlara bak.
Kimin hesabı bu?
Sence? Tabii ki Kanat'ın. Kiminle mesajlaştığını görüyor musun?
Leyla. Artık saklanmak istemiyorum. Ben Leyla. Gerçek adım bu. Çok güzelsin. Leyla. Yok, yok.
Ben senin kadar şaşırmadım biliyor musun? Kanat her seferinde aynı şeyi yapar çünkü.
Kızları kendine aşık edip ortada bırakmaya bayılır. Hayatlarını her seferinde ne kadar mahvetse bile. Hatta bir keresinde
Ne? Bir keresinde ne oldu?
abimin eğlencesi buraya kadar gitmişti.
İstanbul Kadıköy'de yaşayan Sedaka ailesiyle beraber kaldığı evin balkonundan düşerek ciddi şekilde yaralandı. Polisin araştırmalarında eşyaların arasında bulunan günlüğünde yazılanlar akıllara genç kızın karşılıksız bir aşk yaşadığını getirdi. Bu durum olayın intihar şüphesini güçlendirirken polis bazı isimlerin bilgisine başvurdu. Emin misin sen? He? Bunun Kanat'ın yaptığına?
Evet. Polis Kanat'ı sorgulamaya geldi çünkü.
İnanamıyorum. Ay, inanamıyorum.
İnan. Çünkü gerçek Kanat bu. O kimseyi düşünmez, kimseyi umursamaz. Bana kalırsa bir cinayetten farkı yok bunun. Dün kurban o kızdı, yarın Leyla olabilir. Ekim, tamam. Bak Ekim, sana bunu anlattığımı Kanat'a söyleme, tamam mı? Beni de ateşe atma. Hiçbir şekilde bundan bahsetmek yok. Sana güvenebilir miyim? Ekim lütfen. Ekim bir şey söyle lütfen. Sana güvenebilir miyim?